Bunu biliyor muydunuz? Bir kadın, geçmiş hayatında çocuklarını terk eden bir anne olduğunu hatırladığını ve bu çocukları gerçek hayatta bulduğunu iddia etti. Jenny Cockell, İngiltere'nin Northamptonshire kentinde sıradan bir hayat sürerken, çocukluğundan beri zihnini kurcalayan bazı hatıralar peşini bırakmıyordu. Ama bu anılar ona ait değildi. Jenny, önceki hayatında Mary Sutton adında İrlandalı bir kadın olduğunu ve genç yaşta veremden öldüğünü hatırlıyordu. Dahası Mary Sutton'ın ölümünden sonra geride bıraktığı çocuklarını hatırlıyor ve onlara ne olduğu konusunda büyük bir suçluluk hissediyordu. Yetişkin olduğunda bu hisler öylesine güçlendi ki sonunda cesaretini topladı ve İrlanda'ya doğru yola çıktı. Hiç bilmediği bir kasabaya girdi ve inanılmaz bir şey oldu. Jenny hatırladığı adresleri adım adım takip ederek Mary Sutton'ın yaşadığı evi buldu. Peki ya çocuklar? Jenny, Mary Sutton'ın gerçekten de veremden öldüğünü ve geride tam da hatırladığı gibi birkaç çocuk bıraktığını öğrendi. Daha da inanılmazı bu çocukların bazıları hala yaşıyordu. Onlarla yüz yüze geldiğinde ise söyledikleri şey tüyler ürpertti. Annemiz gerçekten de ölmeden önce tam senin söylediğin gibi davranırdı. Sizce reenkarnasyonla hatıralar da bir sonraki hayata taşınır mı? Yoksa bilinçaltının bize bir oyunu mu bu?